Selamünaleyküm. Bugün Nisan 2, şey pardon, Nisan 17'si 2024. Ağaçların durumu, bahçenin durumu. Bunlar üçü de kiraz. Bu elma. Şeftali, beyaz dut, kayısı, üzümler. Yerleri böyle hazırladık. Fidelere, domates fidelere, salatalık, patlıcan. O da aynı öyle. Şeftali, iki kara erik, kayısı. Bu sene meyve bol. Eğer bir şey olmazsa Nisan sonuna kadar bol meyve yeriz. Geçen seneden kalma soğan, havuç. Ama buraya da tere ektik. Tereotu, marul, dere, maydanoz. Ne ekmiştik buraya? Roka, soğan. Buraya da çeşit çeşit soğanlarımızı ektik. Şey, fidelerimizi. Üzüm fideleri bayağı oluşuyor. Bahçenin durumu bundan ibarettir. Evet. Hacı Koyu, Arif Öcal, YouTube'da izlersiniz.